Hmm, aşağıda da var. C S G O kutu açma videosu. Şu, şu benim ya, ya, ya bu bıçak, bu bıçak muhteşem bir şey. Şu. Bu komple titanyum arkadaşlar bu. Komple. Muhteşem bir şey. Bayılıyorum. En sevdiğim bıçağım. Hiçbirini birbirinden ayırmam. Ama bunu çok, çok seviyorum. Bu Rusya'dan geldi. Bunu böyle zor bela getirdik ama yani bu bayağı böyle çok çok zahmetli bir şeydi. Bayağı zahmetliydi. Bunun e, tuttuğum yeri ayrı geldi. Bıçağın kendisi ayrı geldi. Ben çok bıçak, gümrükte çok bıçağım kaldı benim ya. Çok bıçağım kaldı. Gümrükte falan Avustralya böyle ben bıçak sayfalarıyla sürekli iletişim halindeyim böyle. Avustralya'dan iki tane bıçak aldım. Bak bıçakları size göstereyim. Sayfanın adı neydi? Hatırlıyorum, dur. Bak. Göstereceğim bıçakları. O kadar üzüldüm ki, o kadar canım yandı ki bak yemin ediyorum. Bak göstereceğim şimdi. Bunun kalmasının sebebi de bıçaklar bu arada kötü bir şey değil arkadaşlar. Yani ne amaçla kullandığınızla alakalı. Bunları alıp mevzuya giderseniz o tabii ki de kötü yani, anladın mı? Bıçaklar bunlardı. Şu bıçaklar. Bunlardı. Bak bu bu. Diğeri ipliydi bu. Bundan iki tane bıraktım. İki tane bunlar gümrükte kaldı. Sebebi de şuymuş. Bunlar bıçak. Ee, ve yani şöyle söyleyeyim. Mesela bunun tutamacı ayrı gönderdi. Bıçağın kendisini ayrı gönderdi. Gümrüğe takılmadı. Ama bu tek parça bıçak olduğu için bunu açıp bakıyormuş gümrüktekiler. Ve tehlikeli gördüğü bir şey de almıyormuş. Onun gibi üç, iki tane bıçağım gitti işte öyle. Ama mutfakta iki tane bıçağım var. Nerede mutfakta? Bak bir de bundan gönderiyor. Bunlar hep kaldı, para gitti. Hep. Çok kaliteli bıçaklar ama bunlar. Ya bunlar, ya ben bir de şeyi de seviyorum. Böyle e, inşallah bir gün şey olursa böyle kendime bir atölye yapmak istiyorum. Ve orada bu tarz bıçaklar yapmak istiyorum. Ben bir de bunların yapılış videolarına falan da bayılıyorum.
Ya bunlar bana böyle şey gibi geliyor yani, sanat gibi geliyor, anladın mı? Baksana abi, muhteşem bir işçilik var burada. Yani öylesine yapılmış bir bıçak değil. Muhteşem yani. Ama kaldı. Ben bu herife bir daha yazayım, bir daha denesin bir. Çok iyiydi ya, baksana ya. Abi bu bir hobi yani, anladın mı? Bu bir hobi. Ya bu bıçakları ben kimseye vermeye bile kıyamıyorken gidip e, bu bıçaklarla ilgili biri hakkında kötü düşünmek aklımın ucundan bile geçmiyor yani. Bunların hepsi bebek gibi bebek. Yemin ediyorum çoluk çocuk gibi. Ben çok muhteşem yani. Ama mesela silah. Silahtan nefret ederim. Nefret ediyorum yani. Ne hiç de anlamam yani silahlardan. Hiç anlamam. Ama abi bıçak. Bıçak çok tatlı bir şey. Bıçak <laughs> gözüme giriyormuş. Otururken sallanmıyor ama. Otururken sallayamıyorum. Ayakta sallarım. Yani ne gerekçeyle kullandığınızla alakalı biraz. Nara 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 nara. Dikkat ederseniz. Bu arada bak şeyi seviyorum ben. Mesela gözlük çok severim. Bıçak çok severim. İşte kalem çok severim. Bıçak çekilişi yap. Bıçak çekilişi yapılmaz ya. Kimseye de bıçak vermek hoşuma gitmiyor. Almak daha